Fenerbahçe'de Jorge Jesus'la ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. El Padron Fenerbahçe'ye geldiği günden bu yana takıma kazandırdığı ivme ile dikkat çekiyor. Taraflı tarafsız herkesin takdirini kazanan Portekizli teknik adam saha içinde olduğu kadar diğer konularda da takıma liderlik edip teknik direktörlük konusunda ezberleri bozan ve adeta bir futbol devrimine imza atan Jesus'tan oldukça memnun olan Fenerbahçe yönetimi bir yıllık sözleşme yaptığı hocasına devre arasında flash bir teklifle gidecek. Taraftarları çok sevindirecek, yönetimi harekete geçiren gelişmeye göre sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Jesus'un Brezilya milli takımı için adının anılması yönetimin hemen kolları sıvamasına neden oldu. Fenerbahçeli kurmaylar Ocak ayında Jesus'un önüne 3 yıllık cazip bir kontrat koyacak. Ayrıca Portekizli hocanın istediği oyuncuların alınması için büyük bir transfer bütçesi verilip tüm imkanlar seferber edilecek. Jorge Jesus'a astronomik bir transfer bütçesi sunacak olan Fenerbahçe yönetimi Portekizli teknik adamı futbolda tek yetkili yapacak. Yapılması gerekense bu zaten. Altyapı dahil tüm kategoriler Jorge Jesus'un kontrolüne geçecek. Transferde özellikle Brezilya ve Portekizli isimlere yoğunlaşan Fenerbahçe'nin gelecek sezonda bu plana uygun hareket etmesi bekleniyor.